Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü oyuncularından olan Neslihan Atagül'den yeni görüntüler geldi. Neslihan Atagül'ün Gecenin Ucunda dizisinden olan görüntüler Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan fotoğrafları sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu hakkında yeni video, fotoğraf ve haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.